Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte golf, şu gördüğünüz eski kasa golfümüzü mükemmel bir hız ayarı yapacağız. Şu teneke golfümüzü gördüğünüz gibi çok güzel ve çok hızlı yapacağız. Videoyu uzatmadan hemen garaj yazan kısma tıklayalım. Ondan sonrasında Car Update yazan yere giriyoruz. Girdikten sonrasında direkt tuning yazan yani motor kısmına geliyoruz. 400 milyarlık motorumuzu alıyoruz. Sonra Other yazan yere yani şuraya giriyoruz. Oraya girdikten sonra hepsini fullüyoruz. Sadece şu egzozu almıyoruz. Exhaust Bubble yazıyor. Şunu almayın. Geri full alın. Tekerleğinizin de spor teker olmasına dikkat edin. Turboyu da 200 milyarlık turbo olarak ayarlayın. Ondan sonrasında Gearbox yazan yani hız ayarının asıl meselesine geliyoruz. Buraya gelip şu final ve bu bölgeleri hemen resetleyeceğiz. Resetledikten sonra sadece şunu değiştireceğiz. Final yazan kısımda 5'ten 2.43'e çekeceğiz. 2.43'e çektikten sonra zaten kendisi geri olaylar gelecek. 2.43'e çektikten sonra çıkalım. Süspansiyon kısmına geliyoruz. Süspansiyonda da yine şu şekilde bir ayar var. Şurası ve burası sıfırlanacak yani son tarafa. Burası 33. Buralarda yine bu şekil. Ondan sonrasında çıkalım. Ekran kaydı isterseniz alabilirsiniz. Buradan jog ayarı var. Buraya hiç ellemeyin. İstediğiniz kadar resetleyin. Hiçbir şey olmuyor. Ondan sonrasında isterseniz şimdi deneyelim. Bitti ondan sonra. Gelin bir deneyelim. Gerçekten ama gerçekten çok hızlı ve güzel geçiyor zaman. Yani bu arabayla istediğiniz herkesi yenebilirsiniz. Hemen deneyelim. Gerçekten çok hızlı gidiyor. Yani gördüğünüz gibi isterseniz bir yola çıkalım. Yani bu arabayla 500'leri 600'leri görebilirsiniz ama iyi bir şoför olmanız lazım. Yani bende de iyi bir şoför değilim. O yüzden yani çok fena hızla gidiyor. Alın, kullanın. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup bildirim tuşlarını açmayı unutmayın. Bay bay, görüşürüz.